Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Geometri Genel İspatlar serisinde arkadaşlar Seva teoremi ispatı yapmıştık. Arkadaşlar bu videomuzda ise daha farklı Seva, Seva teoremi daha farklı bir şekilde ispatlamaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, Seva teoremi şu şekilde söylüyor. A D bakın A D, B E ve C F doğru parçalar üçgenin bir iç bölgesinde arkadaşlar K noktasında kesiyoruz arkadaşlar. Bakın uzunlukların çarpımlarının oranının bir olduğunu söylüyor. Arkadaşlar bunu nasıl yapıyoruz bakın. A'dan başlamak şartıyla A'nın E'ye oranı, E'nin C'ye oranı, C'nin D'ye oranı, D'nin B'ye oranı, B'nin F'ye oranı, F'nin A'ya oranı şeklinde yazarak çarpımlarının oranının bir olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle bir önceki videomuzda ispatını yaparken Seva teoremini şunu kullanmıştık. Arkadaşlar demiştik ki Seva teoremini e, ispatlarken Menelaus teoreminin ifadesine yararlanmıştık. Bir kere arkadaşlar Menelaus teoremi ifadesinde yararlanırken öncelikle Menelaus teoreminin ifadesini hatırlamamız lazım. Neydi? Bir üçgenin üç kenarından kesen bir doğru arıyorduk. Tabii ki iki kenar içeride, bir kenar dışarıda kesiyordu. Dışarıdaki kesim noktadan başlayarak oranların çarpımlarının bir olduğunu, bir eşit olduğunu söylüyorduk. Ya da şöyle diyebiliriz. Uzunlukların oranlarının çarpımı birdir şeklinde ifade edebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer hazırsanız hızlı bir şekilde ispata geçelim. Öncelikle arkadaşlar verilen şeklimizde arkadaşlar isimlendirme yaparsak, yani normalde verdiğimiz ifade bakarsanız arkadaşlar buradan bakın yukarıdan gelebilirsiniz. A noktasına e, esas alarak gelebilirsiniz ve B'den gelebilirsiniz. Bakın eğer e, A'yı dikkate alarak yaptığımızda ya da B'yi dikkate alarak yaptığımızda ne diyorduk? Bakın B, bak B bölü A'nın oranı çarpı F bölü arkadaşlar bakın F bölü F'nin E'ye oranı çarpı ya da arkadaşlar D'nin arkadaşlar bakın ne oranıydı? C'ye oranıydı çarpı D'nin C oranının arkadaşlar oranlar çarpımının bak bir olduğunu söyledik. Yani uzunluklarının oranlar çarpımının bir olduğunu söylüyordu bize Seva teoremi. Bu verdiğimiz ifadeye biz ne diyoruz arkadaşlar? Seva teoremi. Seva teoremi ya da bir diğer ifadesiyle de şu şekilde gösterilebilir arkadaşlar. Bunun ifadesi bu şekilde. Yani uzunlukların çarpımlarının oranı birdir şeklinde söyleyebiliyorduk. Arkadaşlar bunu gelin Menelaus teoreminden ifade etmeye çalışalım. üç tane kesiştiği kenardan iki kenar içeride bir kenar dışarıda kesecek. Dışarıdaki kestiği noktadan tutacağız. Uzunluklarının oranlarının çarpımına bir diyeceğiz. Uzunluklarının oranlarının çarpımına bir diyeceğiz arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi hızlı bir şekilde. Öncelikle arkadaşlar belli köşeleri belirlememiz lazım. Mesela A köşesinden başlarsak biz, tamam mı? A, A köşesine göre biz Menelaus alsak. Şöyle diyelim. A'ya göre arkadaşlar Menelaus uygularsak neydi bakın? Bir kenar içeride bir kenar dışarıda, tamam mı? İki kenar içeride bir kenar dışarıdaydı. Bakın ben buraya A dersem, bakın buraya A dersem tamamını almam lazım değil mi Menelaus'tan? A bölü A artı B çarpı bak çarpı C C'nin D'ye oranı. C'nin D'ye oranı çarpı arkadaşlar bakın dikkat edecek olursanız C G'nin bakın G E oranı. Tamam mı? C G'nin arkadaşlar G E'ye oranı. Neydi arkadaşlar? Uzunlukların oranlarının çarpımının bir olduğunu söylemiş. Bunu Menelaus'tan söyledik, tamam. Kalemimi değiştirdim, bakın şu şekilde yapalım. Bir de arkadaşlar referans aldığımız kısım B olsun, tamam mı? B'den yazalım. B'den yazarsak eğer bakın B'den B bakın B bölü tamamı. Neydi arkadaşlar? B bölü B artı A. Arkadaşlar çarpı bakın F bölü E çarpı arkadaşlar aynı şekilde C G'nin arkadaşlar G E oranı. C G'nin arkadaşlar G E oranı. Oranlar çarpımı neydi arkadaşlar? Uzunlukların oran çarpımı birdi. Bu şekilde söyleyebiliriz. Arkadaşlar eğer dikkat ederseniz buradaki ifadelerde eğer bir olduğu için bunlar birbirlerine eşitlerse ne gelecek arkadaşlar? A bölü A artı B çarpı C bölü D çarpı C G bölü arkadaşlar G E eşittir. Neydi? B bölü B artı A. B'ye göre aldığımız kısmı yazıyorum. F bölü E arkadaşlar çarpı C G bölü arkadaşlar G E oranı olarak yazabiliriz. Arkadaşlar sadeleşenleri kenarlarına sadeleştirelim. Bakın C G bölü G E'ler, C G bölü G E'ler bunlar kenarlarına sadeleşti. Arkadaşlar şuraya bakarsanız bakın A artı B paydadaki A artı B ile B artı A'lar bunlar sadeleşti. Arkadaşlar bunu eğer yazacak olursak bakın nasıl yazabiliriz? Şu şekilde yapalım. Bu tarafı bakın sağ tarafı sabit tutayım. Tamam mı? Sağ tarafı sabit tuttum. Yani F bölü E yazdım. Çarpı F bölü E burada olsun. Buradaki A'yı B'nin altına bölü olarak atarsam B bölü A, C bölü D karşı attığımda ne olacak? Ters çevirip çarptığım için D bölü C eşittir ne olacaktır arkadaşlar? bir olacaktır. Verilen bu ifademizde Seva teoreminin Menelaus'ta ifadesinin ispatının farklı bir şeklidir arkadaşlar. Bunu da göstermiş olduk. Arkadaşlar bakın başladığımız noktaya göre biz bunu bu şekilde yazabiliriz. Ya da bakın şu şekilde de görebilirsiniz. Başladığınız kısma göre, yani referans aldığınız kısma göre. Bu tam tersi de gelebilir. E bölü F ya da A bölü B, tamam mı? Ya da C bölü D eşittir bir geliyorsa bu da doğrudur arkadaşlar. Yanlış bir şey yok, tamam mı arkadaşlar? Sadece birazcık e, başladığınız yere dikkat ederseniz. Bakın hemen kontrol edelim. Arkadaşlar ne dedik? Bak B bölü A, B bölü A, F bölü E, F bölü E, D bölü C, D bölü C eşittir birmiş arkadaşlar. Aynı şekilde bunu da gösterebiliriz. Arkadaşlar farklı bir yöntemle daha gösterelim. Hani benzerlik kullanmıştık ya. Bakın iki diyelim buna. Benzerlikten yararlanarak çözmeye çalışalım. Önce hızlı bir şekilde isimlendirme yapalım. A, B, C, D diyelim bakın. İspatımıza hızlı bir şekilde geçelim. Arkadaşlar bakın burada benzerlik kullanacağız. Ben, bak bize lazım olan şey burada benzerlik. Bir öncekinde ne yaptık? Menelaus'u kullandık. Benzerlik. Hani farklı bir şekilde göstermek istedim arkadaşlar. Yani e, bilmekte fayda var. Arkadaşlar bakın burada benzerlik kullanırsak benzer olarak yakalayacağımız üçgenlere dikkat etmemiz gerekiyor. Nedir mesela? Bakın burada e, şu şekilde bakarsanız öncelikle biz eğer bunu ispatlamak istiyorsak bakın Eğer bunu dikkat ederseniz bakın şurada arkadaşlar bak ilk ilk üçgende biz ne görebiliriz? Bakın hızlı bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar burada bir tane bakın. Burada bir tane kelebek yakalama şansımız var değil mi? Bakın şurada bir tane kelebek yakalarsak bu kelebekten biz ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Bak burada ne söyleyebiliriz? Arkadaşlar A'nın B ya da B'nin A'ya şeklinde. Biz şöyle yapalım. B'nin A'ya oranını, bakın B'nin A'ya oranını aynı şekilde K'nın M oranına eşit olduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Birinciden söyleyebiliriz. Bak, birinci kelebek. Tamam. İkinci kelebekten arkadaşlar. İkinci kelebekten biz neyi söyleyebiliriz mesela? Bakın şöyle yapalım. Şuradaki kelebeğe bakarsanız bakın burada bir kelebek var değil mi? Bak. Bu şekilde. Kelebek benzerliği. Buradan da arkadaşlar neyi söyleyebiliriz bakın. Buradan neyi söyleyebiliriz? Buradan da şunu söyleyebiliriz. Bak buradan da şu gelir. F'nin E oranı ya da E'nin F oranı. Biz F'nin E oranını yazalım. Bakın F'nin E oranı eşittir nedir arkadaşlar? M'nin L, M'nin L oranı. M'nin L oranı. Bu geldi. Arkadaşlar farklı bir, bir tane daha. Bakın şuraya, şuraya kullanalım. Bak, mesela nedir arkadaşlar? Bakın D'nin C oranı L'nin K'ya oranı. Tamam. D'nin C oranı L'nin K'ya oranı. Tamam arkadaşlar bakın D'nin C oranı L'nin de K'ya oranı şeklinde ne yapabiliriz arkadaşlar söyleyebiliriz. Biz diyoruz ki bu yakaladığımız benzerlikten verilen ifadeleri bakın buradaki bulduğumuz ifadeleri eğer taraf tarafa çarparsak, yani bakın soldakileri kendi aralarındaki sağdakileri kendi aralarına çarparsak biz ne elde ederiz? Bakalım. B çarpı A B bölü E değil mi? D bölü C eşittir arkadaşlar K bölü M. M bölü L değil mi? L bölü K. Arkadaşlar sadeleşenleri kendi aralarında hızlı sadeleştirelim bak. K K'yı götürdü, M M'i götürdü, L L'yi götürdü. Biz ne diyebiliriz? B bölü A çarpı F bölü E arkadaşlar D bölü C dediğimiz ifadenin ne olduğunu söyleyebiliriz? bir olduğunu söyleyebiliriz. Bu da bize verilen ifademizin, verilen ifademizin Seva teoreminin ispatıdır arkadaşlar. Tamam. İfadenin ispatı. Bu şekilde hızlı bir şekilde gösterilebilir arkadaşlar. Bir önceki videomuzda daha kapsamlı gösterdik. Burada arkadaşlar farklı şekillerde nasıl ispatlanır onu gösteriyoruz. Arkadaşlar bir yöntem daha var. Onu da göstereyim hadi. Bakın onu da gösterelim. Buraya üç diyelim, tamam. Buna üç diyelim. Bir yöntem onu da göstereyim. İşinize yarar. İşinize yararsa kullanırsınız. Arkadaşlar bakın harflendirme yapalım. Verdikten sonra bakın şu A, E, G dediğimiz kısma buna M diyeyim. Buna N diyeyim. Tamam mı? Buna K diyeyim. Buna K diyeyim. Buna da L diyeyim. Buna R diyeyim. Buna da arkadaşlar S diyeyim. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra bakın nasıl ifade ediyorduk? Diyorduk ki bak. Diyorduk ki A bölü B. Tamam. A bölü B. Ne dedik? C bölü D. C bölü D. Arkadaşlar E bölü F. Değil mi? E bölü F. Oranlar ne dedik? Uzunlukların oranlar çarpımının bir olduğunu söyledik. Nereden söylüyoruz biz bunu? Arkadaşlar Seva teoremi değil mi? Biz bunu arkadaşlar Seva teoreminden söyledik. Ya da Seva teoreminden biz bunu söylüyoruz. Arkadaşlar bunu söyledikten sonra ispatımızı yaparken şu şekilde söyleyebiliriz bakın.
Arkadaşlar göstermeye çalışıyorum uzatmadan. Umarım faydalı oluyordur. Arkadaşlar dikkat etmemiz gereken şey burada. Bakın üçgenler hakkında konuşacağım. A B G üçgeni ile arkadaşlar A C G üçgenine bakar mısınız? Bakın A B G üçgeni ile A C G üçgene baktığımda buradaki A G bunların ortak tabanı mı? Şimdi buraya yazalım. E, yakalamamız gereken şey bak. A B G dedim. Bak bir birinci. Burada yakalayacağım şey A B G ile arkadaşlar. A B G ile A C G üçgeninde üçgeninde A G dediğin adam nedir arkadaşlar burada? Ortak tabandır değil mi? Ortak tabandır. Bakın. Buradan bir şey yakaladık. Neymiş? Ortak tabandır. Arkadaşlar ortak tabansa biz ne biliyoruz? Tabanların aynı olan üçgenlerin alanları yükseklikleriyle doğru orantılıdır. Neydi? Tabanları aynı olan üçgenlerin alanları yükseklikleriyle doğru orantılıdır değil mi? O zaman eğer yüksek üçgenlerin alanları yükseklikleriyle doğru orantılıysa biz şunu yapabilir miyiz? Bu A G eğer ortaksa buradaki söylediğimiz kısma bakarsak buradaki A B G üçgeni ile A G C üçgeni hakkında konuşacaksak A G eğer ortak, ortak tabansa M artı N bölü S artı R'nin arkadaşlar şunu söyleyebilir miyiz? C'nin D oranı. Tamam, yükseklik olarak baktığımızda. Hadi gelin yazalım arkadaşlar burada. Ne demiştik? M artı N dediğimiz ifadenin arkadaşlar S artı R dediğimiz ifade oranının C bölü D olarak ifade et, edebileceğimizi söyledik. Arkadaşlar diğer bir ifade. Arkadaşlar diğer bir ifademiz yakalamaya çalışalım. A B G üçgene bakar mısınız? Bakın A B G ile bakın A B G ile başka bir üçgen. C B G üçgeninde B G dediğimiz kısım ne? Bakın burada şurayı kullandık. Burayı kullandık. Bizim kullanmamız gereken kısım neresi? Bakın şurada B G'yi kullanayım şimdi. Maviyle çizdiğim kısım B G. B G, B D burada ortak taban mı? Ortak taban. O, o halde A B G ile bakın. A B G ile A B G üçgeni ile C B G üçgeni arkadaşlar. B G ortak taban ya. Bakın B G burada ortak tabanda değil mi? B G eğer ortak tabansa bunu nasıl yazarız? Bakın K artı L'nin M artı N oranı. Tamam. E'nin F oranı. Hadi gelin yazalım. Bakın K artı L bölü M artı N'nin neydi? Bakın E'nin F oranı değil mi? Bakın E'nin F oranı. Bunu da yazdık mı arkadaşlar? Tamam mıdır? Bakın şimdi. Bir tane daha var. Ortak olarak kullanmamız. Şuraya bakın. G C dediğimiz kısım değil mi? G C ya da C G. Hangisini söylerseniz. Bakın burada ifade edersem. Buradaki bakmamız gereken üçgen hangisi? Şu bak. A C G üçgenine bakar mısınız? Bakın. A C G üçgenine. Bakın A C G üçgeni ile A C G üçgeni B C G üçgenindeki C G ortak taban mı? Ortak taban. Hadi gelin onu da yazalım bakın. Ne demiştik? A C G üçgeni değil mi? Bakın A C G ile değil mi? B C G üçgeni. B C G. A C G ile bakın B C G üçgenindeki C G dediğimiz kısım neydi arkadaşlar? Ortak tabandı değil mi?
Ortak tabandır. Eğer ortak tabansa biz neyi söyleyebiliyorduk? Bakın burayı biz ne olarak aldık? Ortak taban. O halde S artı R dediğimiz kısmın, bakın S artı R dediğimiz kısmın K artı L'ye oranı. K artı L'ye oranı eşittir. Bakın burada B A yazdık ya, A, A bölü B şeklinde ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. A bölü B şeklinde ne yapılabilir arkadaşlar? Söylenebilir. Bunu nereden yazıyoruz? Bunu nereden söylüyoruz? Ondan da bahsedeyim. Tabanları aynı olan üçgenlerin alanları yükseklikleriyle doğru orantılıdır. Bildiğimiz arkadaşlar kurallarına faydalan-, faydalanmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar buradan ne söyleyebiliriz? Bakın buradan neler bulduk? Hemen yan tarafta hızlı bir şekilde gösterelim. Bakın ne bulduk arkadaşlar? M artı N dediğimiz ifadenin S artı R'ye oranının arkadaşlar ne olduğunu, C bölü D olduğunu söyledik birincide. Arkadaşlar diğeri ise K artı L dediğimiz ifadenin M artı N ile oranının arkadaşlar E bölü F olduğunu söylemiştik. Aynı şekilde S artı R dediğimiz kısmın arkadaşlar K artı L ile oranının arkadaşlar A bölü B olduğunu söyledik. Doğru mudur? Arkadaşlar burada ne söyleyebiliriz? Bakın sol kısmı kendi aralarında, sağ kısmı kendi aralarında çarparsak bize gelecek olan ifade şu. M artı N bölü S artı R değil mi? S artı R çarpı, bakın kendi aralarında K artı L M artı N, tamam, çarpı S artı R bölü arkadaşlar K artı L neydi arkadaşlar? Bakın C bölü D çarpı E bölü F çarpı A bölü B. Arkadaşlar sadeleşimleri kendi aralarına sadeleştirmiyor. Bakın M artı N ile M artı N gider. K artı R ile K artı L gider. S artı R ile S artı R gider. Kalan ifade arkadaşlar C bölü D çarpı E bölü F çarpı A bölü B. Oran neymiş arkadaşlar? birmiş. Yani burada ne söyleyebiliriz? Burada aynı şekilde Seva teoreminden uzunlukların oranlarının çarpımının bir olduğunu yaptık. Burada söylemiş olduk. Arkadaşlar bu şekilde farklı şekilde ispat yapılabilir. Menelaus'tan, benzerlikten ve ortak tabandan arkadaşlar bularak sizlere ispatını göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki ispat videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.